Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni güncellememiz geldi. Evet, madenci şampiyon geldi. Madenci şampiyon bizlerle birlikte ama öncesinde oyununda başka takım yenilikler de var. Onları tanıtıyor. Rozetler geldi. Evet, artık her savaşçının bir rozeti var. Yani Pekka'yı mesela 3 seviye rozete kadar çıkartacaksınız. Daha doğrusu oyundaki kaç kart oldu en son? 105 mi 110 <coughs> o sayıda bir kartları vardı. Evet, yeni butonlar geldi vesaire vesaire vesaire. Evet, görevler geldi. Yani eskiden görevler vardı. Bu görevleri rozetlere çevirip yeniden oyunda sunmuşlar gibi bir şey olmuş. Evet, herkesin rozetleri var. Benim de gördüğünüz gibi şurada <clears throat> 10.000 zaferi aştığım için 10.000 zaferlik. Evet, 6 yıl oynadığım için 6 yıl rozetim var. Siz eğer 3 yıl oynadıysanız daha farklı bir rozetiniz var tabii ki de. 6 yıl rozeti bayağı iyi. Bu da klan savaşlarını ben ta en ilk çıktığı günden beri oynadığım için tabii bu da en üst seviyede. Şurada da artışlı vesaire vesaire modlar var. O modları da zamanla oynayarak yavaş yavaş bitireceğiz ve de devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda da 2 rozet daha var. Oyunu tamamen rozetlere boğmuşlar gördüğünüz gibi. Aşağılarda neler var bir bakalım. Evet, yeni bir mücadele gelmiş gördüğünüz gibi. Mücadele devam ediyor. Evet, bir tane emotumuz var. Bu emotu da oynar oynamaz sizlerle güzel bir videoyu da paylaşmış olacağım. Evet, yeni şampiyonu da açanlar var. Evet, bizim de iki tane videomuz daha var. Güzel bir sandık açılımları yapacağım. Şampiyon çıkartmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Güzel sandık açılımları da bizleri bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi oyundaki yenilikler bu şekilde. Evet, bir de mücadeleye deste yapıştırma, kopyalama vesaire şeyler çıkmış. Evet, görevleri yaptıktan sonra da şu şekilde, evet, rozet görevlerini yaptığınızdan sonra gördüğünüz gibi size 1000 altın ve de çeşitli ödüller veriyor. Artık ne kadar seviyeye yükselirseniz o kadar kaliteli ödüller sizleri bekleyecek arkadaşlar. Bu ödülleri almak için görevleri yapın ve de süresiyle zamanla tabii ki de tüm görevleri bitirirsiniz. Bunun en güzel yanı dostluk savaşı dahi yapsanız görevi yapmış oluyorsunuz. Eğer yanlış anlamadıysak. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yeni emoji videolar için takipte kalın. Sırada emoji videosu ve şu yeni gelen şampiyon madenciyi çıkartma videoları da sizlerle birlikte olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.